Ufuk Bey, şimdi Kurban Bayramı da yaklaşıyor malumunuz üzere. Şekere de büyük bir zam gelmişti. Şu anda piyasanın durumu nedir? Alım var mı baklavada?
Piyasanın durumu şöyle insanlar mecburen almak zorunda. Bizim fiyatlarımız son derece uygun olduğu için talebimiz fazla. Ama diğer bizimle aynı sektörde çalışan baklavacılar için, tatlıcılar için aynı şeyi söyleyemem. Biz 5 ay önce bu dükkanı açmıştık.
Hı hı.
Cevizli baklavamızın kilosu 27 liraydı. Şu an 50 lira. Yani kendi fiyat politikamız üzerinden gidemediğimiz için 50 lira.
Evet.
Bizim e, bu yılki amacımız 35 lirada cevizli baklavayı bırakmaktı. Zamlarla birlikte. Ama gelen şekere, yağ, e, petrole gelen zamlardan dolayı fiyatı sürekli arttırmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Bu da illaki piyasaya yansıyor.
Peki mesela ceviz de pahalı bakıldığı zaman onlar da sizi etkiliyor değil mi?
İnsanların
Biraz malzeme fiyatları nasıl?
ya malzeme fiyatları bizi açıkçası çok etkilemiyor.
Bu durumu nasıl etkiliyor?
Ama Bursa'da üretimi olan e, esnaf insanları etkiliyor. Esnaflarımızı etkiliyor. Şu an ceviz içinin kilosu 150 lira. Bu burada tatlı üretmek isteyen biri için büyük külfet yani.
Evet.
Bu yüzden etkiliyor. Yani insanları çok olumsuz etkiliyor.
Evet, peki geçen sene oranla nasıl satışlar? Yani şimdi Kurban Bayramı da yaklaşıyor.
Geçen sene
Talep var mı?
ya talep var fakat yarı yarıya denecek kadar az. İnsanlar tatlı yiyemiyor maalesef. Yani gelen müşterimiz boş baklava soruyor. Biz üretmiyoruz, satmıyoruz ama soruyor insanlar.
Yani boş baklavada soran var.
İnsanların bu durumda olması tabii insanların bu durumda olması üzücü.
Merhabalar, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Celal. 9 yıldır burada çalışıyorum.
Evet Celal Bey, şimdi şekere de zam geldi malumunuz üzere. Kurban Bayramı'na da sayılı günler kaldı. Talep var mı baklavaya? Yani bu şekere gelen zam baklavayı da nasıl etkiledi fiyatları?
E, Çok ciddi etkiledi. Şu anda taleplerimiz az. E, Sadece şekere değil fıstığa da çok zam geldi. E, Dolayısıyla baklavacılar e, bu dönemde sıkıntı yaşıyor.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki günlerde bu e, fıstık ve yağ ve şekere gelen zamlar e, biraz aşağı çekilir, talep artar.
Evet, talep geçen sene göre oranla sanki biraz daha az gibi mi?
Şu anda %30 bir düşüş var.
Evet, geçen sene peki e, ne kadardı fiyatlar, bu yıl ne kadar? Kıyaslama yapabilir miyiz?
Tabii ki geçen sene fıstıklı baklavanın kilosu e, 120 ile 130 arasındaydı. Şu anda 280 ile 300 arasında.
Evet. Peki burada bülbül yuvası var gördüğüm kadarıyla. İşte e, diğer fıstık baklavaların, o cevizli baklavaların bunların fiyatları ne kadar?
Cevizli 180 lira.
Evet.
E, Yeşil bunların kilosu da e, 370 lira sırf fıstık olduğu için.
Evet.
E, Şöbiyetin kilosu da 320 lira.
Evet. Katmer ne kadar?
E, Katmer 60 lira. Ama iki kişi doyabilir büyük yani katmer.
Evet.
E, Şu anda tepki alıyoruz. E, Çünkü malum bu sene enflasyon da var. E, Enflasyonu vermiş olduğu bir O nedenden dolayı bir vatandaşta ciddi bir tepki var. E, ama inşallah önümüzdeki günlerde bu enflasyon aşağı çekilir. E, hem e, vatandaş rahat eder hem bizler de e, gönül rahatlığıyla satmış oluruz ürünlerimizi.